Bir şey yok. Şunu kurşunu ısıtalım yeter. Tamam, o yeter.
Çekime başlayabilirsin.
Abi şu üstten ısıt istersen önce.
Şey çarpmamış iyi. Evet arkadaşlar, zincir baklamız problemliydi, onu kestik. Yeni baklamızı reisimiz taktı. Bakla çıkmasın diye bağlantı vidasının olduğu yere kurşun dökeceğiz arkadaşlar. Nazara da iyi gelir arkadaşlar. Bakalım. Evet, kurşunumuz eriyince içine dökeceğiz.
Dur bakalım.
Tamamdır. Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Evet.
O küçük zaten.
Bir saniye.
Yanma reis, eline dikkat et. Çevireyim mi şeyi? Evet arkadaşlar, iyi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi çevireceğiz ama geriden.
Ben sana kurşun koysana içinden.
Çekime dikkat et.
Ben sen nereden kurşun koysana tüpün içine. Yandaki kurşunları.
Evet arkadaşlar, diğer tarafa yaptık. Şimdi monta sabitleme yerine tekrar atıyoruz. Böyle kurşun balık içinde dökebilirsiniz arkadaşlar. Bir kalıp boru içinde ısıtırsanız aynı kurşun şeklinde olur. Evet, kanala döküyor reisimiz. Çok güzel, mükemmel. Kurşun soğuduktan sonra dövecek. Çok güzel sistem. Aynı zamanda pas yapmayacak oradan.
Çıkmasın diyor ya.
Çıkmaz, pas yapmaz.
Tamamdır abi.
Evet.
Tamam
Bizi seyretmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bugün ne yaptık?
Çakmak kimindi?
Kaynak işleri yaptık.
Çakmak.
Demirimizi kestik. Kestiğimiz demirin montaj için yeni kilidimizi taktık. Çıkmasın diye kurşun yerine erittik. Bundan sonraki işlerimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Geç bakayım abi demiri.
Fırsat buldukça sizlere bunları göstereceğiz. Oksijen kullanma ile ilgili şöyle kısa bir eğitim verelim arkadaşlar. Şöyle.
Ağır ağır efendi aptan.
Şöyle buyurun buraya doğru. Erdem Usta çekiyor.
Geç efendi.
Kayıt Erdem Usta'da.
Ağır ağır.
Erdem Usta, ne düşünüyorsun? Bu yaptığımız işler nasıl?
Ağır ağır. Heh.
Güzel çarkçıbaşı.
Öyle ağır ağır.
Şimdi bu şalamamız yeni gelmişti. Bazı arkadaşlar takmasını da bilmeyebilir. Şuradan şu parçayı ekliyoruz.
Hop.
Bu parçanın üzerinde bir somun çıkıyor. O somunu çıkarmamız lazım.
Devam et abi.
Şu somunla tutturmak için. Şu valve grubumuz
Hop hop hop.
asetilen ya da LPG, oksijen. Üzerinde memesi takılı değil arkadaşlar. 1, 2, 3 kaç numara meme lazımsa kesme memesini takıyoruz.
Bir
Aynı bu sisteme şunu çıkararaktan da oksijen kaynak setimizi bağlayabiliyoruz arkadaşlar.
Hop.
Şalamamızın hortumunda şurada gördüğünüz geri tepme valfleri, mavi olan oksijen, kırmızı olan yakıt için.
Bir Hop.
Ne işe yarar bu? Herhangi bir şekilde hortum patlar, yakıtı ya da oksijeni geri çekmek isterse
Bir Hop.
orada stop ettirir. Hortumun yanmasını, yangın çıkmasını ve tüpün patlamasını engeller arkadaşlar. Bunları çok dikkat edeceğiz. Bu arada da demirimizi çekiyorlar, onu da gösterelim.
Çık ol yerine. Az daha biraz. Tamam.
Demir operasyonumuzu yaptık.
Alın. Tamam.
Demirimizi kilidini değiştirdik.
Evet, sıkıyoruz burayı.
İkinci kaptanımız demiri emniyete alıyor. Reisimiz zinciri kilitliyor. Açmasın. Zincir emniyete alındı. Aşçıbaşımız geldi. Önceki videoda size göstermiştik arkadaşlar. Bunu çok iyi anlatalım. Bu kısmı çok önemli. Birçok profesyonel firmada insanlar hasta olduğunda şirketler yola devam etsin dediğinde birçok arkadaşımız hayatını kaybedebiliyor.
Ha, önemli değil. Yok, çıkarmayacağız. Sen ayarla onu.
Fakat bizim şirketimiz hastalığı duyar duymaz hemen rotayı değiştirdi. Direkt Yunanistan'a en yakın karaya gittik. Acenteyle bağlantı kuruldu. Aşçıbaşı hastaneye dün gönderildi. Bugün sağlıklı bir şekilde hastaneden geldi ve gemiye katıldı. Aşçıbaşımız katıldığından dolayı demir alacağız. Seferimize devam edeceğiz. Önümüzde de fırtına var arkadaşlar. Fırtınadan kaça kaça Mısır'daki başlayan seferimizi Sevilla, İspanya Sevilla'ya doğru götüreceğiz. Cebeli Tarık'tan çıktıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sağa doğru çıkacağız. Ondan sonra kanal seyrimiz olacak bir 10-12 saatlik. Sonrasında da Sevilla'ya yükümüzü boşaltacağız arkadaşlar. Serüvenimiz, maceramız devam ediyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun, beğenin, arkadaşlarınıza paylaşın ve bildirimleri açın.
Ha, burada.
Sağlıcakla kalın.